Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir Zula videosuyla karşınızdayım kardeşlerim benim, hepiniz hoş geldiniz videomuza. Arkadaşlar çok sık video çekemiyoruz çünkü çok sık yayın yapıyoruz. Her akşam bu YouTube kanalında arkadaşlar canlı yayındayız. Her akşam saat 8 gibi gelip yayınlarımıza katılabilirsiniz. Beraber video falan da çekiyoruz. Açıklama kısmında Discord adresimiz de var. Oraya da katılabilirsiniz. Açıklama kısmında indirimli Zula altın alabileceğiz. Vatan Game'de var, Instagram'da var. Yani açıklama kısmında aradığınız her şeyi bulabilirsiniz kanka. Sizleri çok güzel bir AWP videosuyla baş başa bırakacağım. Neden AWP? Dostlarım benim, ben sizlere neden AWP başlığında böyle bir video atmamın sebebi birçok kardeşim hala Kar 98, hala L11, hala başka şeyler kullanıyor. Ve kullanabilirsiniz kanka, bu tamamen zaten istek arzu meselesi. Tamam, ben sizler için ama sadece bir test edeceğim. Bak L11'i koydum abi slota. Ondan sonra buraya bir de Kar 98 koydum. Bir de 5'i 6'ya da arkadaşlar AWP'yi koydum. Bu 3 silah arasında sizlere en iyi performansımla oynamaya çalışacağım. Tabi bu benim elimin alışkanlığı ama sizlere olabildiğince avantajı ve dezavantajı göstereceğim kankas. Ben öncelikle bir herkeslik bulayım. Güzel bir nişancı modu. Ulan burada da adam yok ya. Buldum geliyor. Kankalar herkeslik bulamadım ama sizin için arkadaşlar güzel bir tane normal harita buldum. Üsküdar sokakları. Burada da sniper'ımızı test edebiliriz. Ya sadece seriliğe bakın. Mermi kapasitesi çok önemli sniper'da. 10 tane mermisi olan 2 tane silah var. Leon 1 ve AWP. Kar 98 5 adet mermisi var dostlarım benim. Yani bu 5 mermi size ne kadar yeter ıskaladığınızda, işte o çok sıkıntı. Eğer çok ıskalayan biriyseniz, yani hızlı oynuyorum. Burası hızlı kanka da abi çok ıskalıyorum diyorsanız Kar 98 size göre kesinlikle değil ya. Kar 98 böyle attığını vurabilsen bile anca bir şarjörle 5 adam vuruyorsun yani, fazla değil. Baksana kanka bak, bu ıskalar tamamen bize dezavantaj. Bak yine mermi değiştiriyor. Ya şu saniyede kaç tane mermi değiştireceğim? Bir sadece bakın kanka ya. Sadece izleyin ya. Korkudan çıkamıyorum da Kar 98 aldım ben. <laughs> Valla korkudan çıkamıyorum da abi. Sağa sola rush atamıyorum. Şuraya bomba atayım mı lan acaba? Bir adam ölür mü? Hemen yine mermi değiştiriyorum. Ah ölüyordum ha mermi değiştirirken. Bahsettiğim konu bu kanka ya. O kadar fazla mermi değiştiriyorum ki mermi değiştirirken öleceğim korkusu geliyor artık insanın içine içine böyle. Damarına damarına dokunan bir mermi değiştirme korkusu var. Yine mermi değişti çünkü 3 mermi kaldı. Lan görüyor musun? Bak kaçırdım kili. Oğlum Kar 98 arkadaşlar lanetli bir şey ya. Oynanmıyor kanka bir türlü, ben bilmiyorum yani bana 5 tane mermi yetmiyor ya. Bak Kar 98 7 tane mermi olsun. Tamam mı kankalar? Kar 98 7 tane mermi olsun. Kullanır mıyım? Kullanırım.
Mermi bitti abi. Okey. Yani artık taktikli oynamaya başladım ya. Vallahi artık taktik yapıyorum canlarım benim. Oğlum adam var mı? Normal haritada da aslında sniper oynamak harbiden bayağı zor ya. Mermi bir kalmıştı. Bir de L11'e bakalım bir. Burada hani 10 tane mermisi olan bir sniper tüfeği bizi ne kadar idare edebilir? Hızlı bize yeterli olacak mı? Bak kanka daha 5 tane mermim var. Sanki Kar 98 daha yeni mermi değiştirir. Bak işte aradaki rahatlığı gördünüz mü? Mermi değiştiriyorum. Hala rahat full focus bir şekilde oyunumu oynayabiliyorum ya. İşte rahatlık bu abi bak. Sniper'daki şu rahatlığa bak. Bu da tek atıyor. Onlar da tek atıyor zaten. Değişen pek bir şey yok. Bak ıskalıyorum devam. Daha 4 tane mermim var kanka devam. L11 testlerim neden AWP oraya geleceğim? Arkadaşlar AWP L11'e göre çok daha hızlı zoom'u açıp kapatabilen bir sniper tüfeği ve 140 hasarı var yani. Eğer hasardan ufak bir şikayetiniz olursa L11'de de 10 tane mermisi var deyip L11 kullanıyorsunuz ama ufak bir hasar sıkıntısı da yaşarsanız kesinlikle AWP kankam. Bir L11'de oynayalım. Birazcık onu da test edelim. Bir elimde görün hızını, şu mermi de sağladığı rahatlığı bir izleyin dostlarım benim. Ulan normal maçta da sniper oynuyorum. Bu daha zor ama size zor yolla göstereyim istedim ya. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenip kanala da hala abone değilseniz abone olursanız sizin için güzel bir vuruş atarım, tamam mı? Atayım mı? Bekle bir adam <laughs> denk getirmem lazım kanka. Oğlum bu adamlar nerede lan? Bir bomba atayım mı? Aha. Ulan o da kaçtı. Hocam selamünaleyküm. Ama burada biri var lan. Hocam dursana şunu bir vurayım hele. O da öldü. Hala bir mermim var. Abi mermi bitti. Hayır hayır hayır. O da öldü. Güzel kanka L11 full tek atıyor yani. Çok arada bir tek yemememe gibi bir huy oluyor. Oy karbon ki. Abi yakınıma geldi yani. Sniper maçı bulamadım arkadaşlar bu arada. Oyunda herkes tek sniper maçı kurulmamıştı. Ben de sizlere burada test ediyorum. Birazcık daha L11, ondan sonra full time AWP'me geçeceğim. Ve AWP'yi de <laughs> Adam ne yapıyor lan sen? Bu da sondu kanka. AWP'yi seçtim. Öldükten sonra AWP devam edeceğim.
Abi ne yapıyorsunuz ya? O ne yapıyorsunuz hocam ya? AWP överken AWP'nin daha kötü bir performans sergilemem peki arkadaşlar. <laughs> Oğlum. Hadi. Güzel. Ama sol yakın. Ya kanka şu taarruza dibime girmeyin hocam be. Ben sniper oynuyorum burada. Lütfen taarruza dibime girmezseniz çok müteşekkir. Ha bomba atıyor bir de ya. Adam abi bir de bombayla öldürmeye çalışıyor. Bende de var lan bomba. Al lan. O da öldü. Güzel. 4 tane mermim var. Aslında değişime gerek yoktu ama olsun. İşimiz garanti olsun. O da öldü. Abi çok güzel pustum lan ben buraya. Ben burada var ya bayağı bir sniper show yaparım ha ben burada. Harbi yerim fişek gibi bir yeri buldum lan. Çok güzel ha. Normalde böyle pusmam da arkadaşlar. Mekan hoşuma gitti. Mekan çok güzel. Valla oy güzel bir tane daha vuruş. Hocam seni de vursam onu da havada vuruyorum. Oy. Aha. O da öldü. O da öldü. Hala iki mermim var. O da öldü. Tamam artık değiştirelim. 9 tane mermi kullandık. Yeter. Yeter daha ne olsun sen söyle. Yeter. Abartmayalım. Huhu. Oğlum biz ne yapıyoruz? Hocam buradan kaçalım. Bizi burada yerler he. Bütün hepsi yerimi biliyor. Ananı avradını kaçamadım. Pustuğu yere bak. Sen niye milleti oradan sıkıyorsun lan he? Ah. 50'ye 17 oynuyoruz. Bence güzel bir performans. Güzel adam vurduk ha. Harbi fişek gibi kombala yaptık. Burada bir adam var lan. Kanka sen biraz yakınlaşır mısın bana? Sadece kafanı gösterin olmuyor ki öyle. Burada bir adam var mı bilmiyorum ama aha varmış. Öldü. Abi be. Abi be. Burada var ya herkes tek sniper ne iş yapardı ya. Sniper'la rush atmaya başladım. Adamlar gelmediği için. Ben böyle abi. Seni de vurursam var ya çok rahatlarım burada. Aha. Uf. Bebeğim benim. Ana. Duvara değil lan. Oğlum bir adam var. Sen de bir. Sen de bir. Oğlum AWP bes ya abi. AWP harbiden bes ya. Burada gelen giden yok. Karşım şu sağından bir adam gelecek ha. Ha karşıda birini gördüm. Sol yakın. Üstte bir adam. Öldü. Bu soldaki hocam sen niye gelmiyorsun buraya doğru? Hep orada oynuyorsun ya.
Aa, biri sıkıyor. Abi <laughs> 60'a 19 yerim çok iyi yalnız var ya. Bak abi mis gibi ya. Ya var ya şu Kar 98 olsam abi imkan zırt pırt mermi değiştireceğim ya. Arkadaşlar bir de oyunda şöyle bir şey oluyor. Mesela karı tekrardan Kar 98'e 3 mermiye falan düşünün, psikolojik mermi değiştiriyorsun artık ya. Gerçekten söylüyorum bak. Abi ne yapıyorsunuz siz burada ya? Sakat mısınız? Oğlum. Yak mısınız? Lan! Allah, burada bir adam var. Ananı! Ya! Kar 98 böyle cross koyanların daha çok oynadığı bir silah mesela. Sürekli böyle cross koyacaksın ki böyle vuracaksın adam abi, tek yiyecek yani. %100 tek atman lazım o adama. Baksana kanka, full cross silah ya, böyle çat çat çat. Hızlı oynanacak bir silah değil. Yani AWP gibi, L11 gibi bir silah değil kankalarım. O da sniper. Mermi bitti abi. Mermi bitiyor. Yapacak bir şey yok. Yüzde bitti, son kaç kill kaldı? 31 kill kaldı. Bunu da alırız ya. 31 kill ayıp ediyorsun. Koydum cross'u. Ağır silah gibi geliyor böyle ya. Yani koydum mu o adamı vuracakmışsın hissiyatı veriyor. Güzel. Ama ağır kanka. Harbiden ağır ya. Bak ıskaladım, devam. Mermi değiştirmeye gerek yok. Devam. Hala oyunumu oynuyorum. Hala devam ediyorum. Kankası güzel güzel ya. Azıcık da bile 11 oynayalım. Ya L11 ile AWP iyidir ama AWP çok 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 daha iyi. Bana göre. Öyle geliyor. Çünkü L11'de sıktığımı hissetmiyorum ya. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama böyle mermi atıyormuş gibi değil de böyle boncuk sallıyorum. Artık kime değerse gibi gibi. Yine burada kaldık. Bir yerde hiç sevmiyorum. Her yerden bir açıklık var ya. Bak herkes bana sıkıyor böyle mermileri. Güzel. Lan. Oğlum artık Leon 1 ile rush atıyorum arkadaşlar. Kendim açtım ben.
3 kişi.
<laughs> Headshot güzeldi ama. Şimdi bomba atayım. Adam gelmesin kan kaçarken. O da öldü. Güzel. Güzel. Leon 1 de güzel hocam yani. Leon 1 de oynanabilirmiş. Evet. Bunu hissettim. Çok fazla Leon 1 oynamam ama ben yine de tabii ki de base'im AWP arkadaşlar. Bu arada Leon 1'de Quantum var. AWP'de Vendetta var. Sesleri farklı çıkıyorsa o yüzdendir. Vendetta var galiba. Evet. AWP'de Vendetta susturucu var canlarım. Canlarım. Sol geliyor bir tane de. Abi hassasiyet de önemli. Sniper'da düşük hassasiyet kullanın ama AWP sizi daha ileri taşır ya kanka. Bir artı 6 AWP bile iş yapar yani. Tek atar. Ama bir artı 6 Leon 1 atmaz yani tek.
Sonuçta 140 hasarı var abi AWP'nin. Az bir hasar değil ya. Ebenin. Dur lan. Oğlum bu adam niye ölmüyor? Zombi gibi. Ne oldu lan? O niye ölmedi öyle ya hemen? Aa yine bu. Oğlum bu ne yapıyor? Emmi ne yapıyorsun kanka sen?
Seri katil.
W tuşuna basık gece yine emmi. Emmi'yi bir defa vurmadım ya. Emmi'ye çok sinir oldum arkadaşlar. Allah öldüm ben. Ah. Abi mermi bitti. Ulan baksana 10 tane mermi yetmiyor kanka bize. 5 tane nasıl yetebilir ki? İmkansız ya 5 tane yetmesi. Çok iyiyiz ya bu arada. 30'a 91 oynuyoruz. Bence çok iyi canlarım. Çok karışık bir map ya bu. Üsküdar sokakları. Aşırı böyle bir karışık, böyle insanları karıştırıyorum ya.
Seri katil.
Abi AWP best diyorum chat. Hala anlamadınız. La onu da vurdum öldüm ya. Tüh, 16'lı combo. 1. Selamun aleyküm.
Maçı kazandın.
Yani %31 güzel oynadık. Neye 31 kere öldük? Videomuzu beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. AWP'nin, Kar 98'in ve Lone 1'i şöyle ufak bir şekilde sizlere bir karşılaştırmasını yaptım. Bence AWP güzel arkadaşlar, oynanabilir bir silah ve kesinlikle oynanması gereken bir silah. Neden AWP? Çünkü bu yüzden AWP kanka. Şimdi AWP'nin hasarı 140, Kar 98 165, AWP daha hızlı, zoom shot'ı da hızlı, hareket hızı da hızlı, hasarı daha iyi arkadaşlar. O yüzden AWP tercih edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay chat.